Herkese merhaba ve kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Çeyiz serisine bir miktar ara verdikten sonra bugün de malum biraz hafif normalleşmeye döndüğümüz süreçlerde artık sözlerimiz, nişanlarımız ve isteme törenlerimiz olabilecek durumdalar. Ve ben de kendi sözde neler yaptığımı, çünkü her şeyi biz kendimiz yaptığımız için aslında birazcık neyi nereden aldım, neyi nasıl yaptım, aslında organizasyon şirketinin yaptığı işleri kendimizin de evde yapabileceğini anlatmak istedim. Çünkü bu süreçte organizasyon şirketleri de birazcık fazla yoğun. Çünkü 2 yıldır düğün olmuyor, şimdi tekrar açıldı. Geçen seneden kalanlar var falan filan derken işler aslında orada da birazcık karıştı. İsterseniz lafı fazla uzatmadan masamın olduğu kısa videoyu izleyelim, sonra konuşalım.
Söz.
Videoyu o kadar kısa çekmişiz ki o da Batular gelmeden hemen şöyle çekmiştim ki bir slide gibi bir video hazırlayabilmek için çekmiştim açıkçası. Biz sözün hazırlıklarının hepsini kendimiz, Batu ve ben yaptık. Dolayısıyla da bir organizasyon şirketinden yararlanmadığımız için çok fazla YouTube'da video aradım. Yani neyi nereden almışlar, neyi nasıl yapmışlar, işte nerelerde takılmışlar. Hafif küçük püf noktaları aradım aslında ama hiçbir videoda da aradığım püf noktalarını ne yazık ki bulamadım. Çünkü insanlar çok işin ayrıntılarından bahsetmemişler. Bunu buradan aldım, bunu buradan aldım ve çok da fazla fiyat belirtmemişler açıkçası. Dolayısıyla ben de bu sefer videoyu ben çekeyim, fiyatı da belirteyim, neyi nereden ne kadara aldım, bana ne kadara mal oldu falan bunları konuşalım istiyorum. Hemen başlayalım isterseniz. Malum şu anda söz merasimleri bir yer tutabileceğimiz durumda değil ülkemizin ve tüm dünyanın içinde bulunduğu salgından dolayı. Biz de bunu düşünerek sözümüzü evde kendi ailemiz bireyleri içerisinde işte isteme ve sonrasında yüzük takımı şeklinde yapmaya karar verdik. Karar verdikten sonra ben Pinterest'ten hemen araştırmaya başladım. İşte hem fotoğraflarımda güzel çıkabilecek hem de o günün gerçekten bizim için özel olduğunu gösterebilecek işte masalar, arka planlar araştırmaya başladım. Arka planları araştırdığımda herkesin daha ziyade organizasyon şirketlerinin de dallı güllü şeyler yaptığını fakat yurt dışı paylaşımlarında işte büyüklü küçüklü balonların olduğunu ve arka planı hayal ışıklarla, hayal ledlerle aydınlattıklarında çok güzel olduğunu fark ettim. Ve buradan yürümeye karar verdim. Daha sonra renkleri düşünmem gerekiyordu. Dedim ki ilk önce ben ne giyeceğime karar vereyim. Ne giyeceğimi bulduktan sonra da arka planımın balon seçimlerini halledeyim diye düşündüm ve yine buralara bir yerlere resim koymaya çalışacağım. Elbiseme karar verdim.
Elbisem siyah düşünmüyordum aslında en başta. Daha renkli, işte pudralar, o tarz bir şey düşünüyordum. Ama elbisemi gördüğüm an evet ben bunu giymek istiyorum dedim. Yani içinde kendimi çok iyi hissettim. Boyu çok idealdi. Önü çok kapalıydı. Çünkü bence en dikkat edilmesi gereken şey eğilirken, kalkarken hem boy açısından hem de ön dekolte açısından sizi zora sokmayacak bir kıyafet olması. O günün stresiyle ve heyecanıyla açıkçası eteğimi toparlamak, önümü toparlamak istemedim ki ilerleyen kısımlarda anlatacağım. O günle alakalı kesik kesik şeyler hatırlıyorsunuz. Devamlı bir şekilde bir hatırladığınız bir şey yok açıkçası. Çünkü çok heyecanlı oluyorsunuz. Bir de önerim, heyecanlanmayın, panik yapmayın. Her şey zaten olacağına varıyor. Ben o günü çok kafamda büyüttüm. Öyle mi olacak, böyle mi olacak? İşte kahveyi bundan mı başlamalıyım, şuradan mı başlamalıyım falan filan derken hiç hayal ettiğiniz gibi olmuyor. Çünkü çok heyecanlı olduğunuz için zaten düşündüğünüz ve planladığınız birçok şeyi yapamıyorsunuz. Unutuyorsunuz çünkü o hengame işin içine girdiğinde. O yüzden akışta kalın bence. Çünkü gerçekten o gün zaten terslikler de olsa hayatınız boyunca gülümseyerek hatırlayacağınız bir gün olarak kalıyor. Ben elbiseme de karar verdikten sonra arka plan için işte rose gold'lar, biraz morlar, işte birazcık vişne çürüğü renkleri falan olmasına karar verdim. Buna karar verdikten sonra biz Batu ile oturduk ve tam olarak neye ihtiyacımız olduğunu liste şeklinde yazdık. Balona ihtiyacımız vardı, tüle ihtiyacımız vardı, tülü asmak için bir standa ihtiyacımız vardı. Hayal ışığa, ledlere, hayal ledlere ihtiyacımız vardı. Ve masamız için bir masa örtüsü. Çünkü ben jardiniyer takımlarımı kendim almıştım zaten. Şamdanlarım falan hazırdı. Bunlara karar vermemiz gerekiyordu. Onunla bunlara karar verdik ve Batu Bursa'da ve ben Bursa'da oturacağım için bu alışverişi Bursa'dan yapmaya karar verdik. Sonrasında davetli listemizi biz annem ve işte kuzenlerimle hazırladık. Kimler gelecek, kimleri çağırmamız gerekiyor. Hem de çok böyle kalabalıklaşmadan ne kadar minimale indirebiliriz de hesapladık ve toplam 35 kişilik hem Batu'nun ailesinden hem de benim ailemden 35 kişi olacak şekilde ayarladık. Ayarladıktan sonra evdekilerle ne ikram etmemiz gerekiyor? Birazcık onlardan konuştuk. Ben işte cupcake'ler yapıldı, çikolata topları yapıldı, çilekleri çikolataya bandırdık falan. Masada aslında ben birazcık daha gösterilirken hoş durabilecek şeyler hazırladım. Geri kalan kısımları sağ olsun annem ve kuzenim sabaha kadar yaptılar. Çünkü hem sayı çok oluyor hem çok heyecanlı oluyorsun. Onu onlar ayarladılar. Buradan da çok teşekkür ediyorum. Çünkü izliyor kuzenim beni. Sarya abla inanılmaz yardımcı oldu. Hazırlıklardan bir gün önce geldi ve biz masayı kurarken de işte her şeyi hazırlarken de yani kolum, ayağım, bacağım oldu diyebilirim.
Sonrasında biz alışverişe çıktık. Fakat biz internetten baktığımızda bu balonlara asılacak zincire 150 tane balon gerektiği söylendi. Biz de tamam dedik, yani 150 tane balon alacağız. İşte zincir alacağız ve bitecek. Sonrasında toptancıların olduğu bir sokak var. Oraya gittik. Bursa'da yaşayanlar varsa altta yorum yazarlarsa yardımcı olurum. Çünkü diğer yerlere göre çok uygun fiyat veren bir yer bulduk. Oraya gittik. İşte anlattık. Bize dedik 150 tane krom balon lazım. Çünkü en önemli ayrıntı Pinterest'te ve organizasyon şirketleri krom balon kullanıyorlar ya da krom balon kullandıklarını söylüyorlar. Krom balonla metalik balonun arasında ne gibi bir fark var derseniz aralarında ciddi bir fiyat farkı var ve 150 tane alacağınız için çok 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 ciddi bir fiyat farkı oluyor bence. Sonra toptancı abiye gittiğimizde toptancı abi bize dedi ki metalik balonlarda şişirdiğinizde krom balonlardan hiçbir farkı olmuyor. Bence o kadar çok para vermenize gerek yok. Çünkü balon yani atılacak, patlayacak bir şey. Ben size de metalik balon vereyim. İşte renklere baktık ve ben Pinterest'ten bir görselden renklerimi seçmiştim aslında, balon renklerimi ve abi sağ olsun birebir hepsini bize ayarladı. Dedik sonra 150 balon mu? Evet dedik, yani zincire 150 balon kullanılıyormuş. O da bize şöyle dedi. Evet, zincire 150 balon kullanılıyor fakat dönme şeklinde yaparsanız 150 balon kullanılıyor. Yani bu zamanda genişlik çok olacak ve duvarla aranızdaki mesafe çok fazla olacağı için masanız çok öne gelir. Siz de bir mekanda yapmadığınız için bence sadece ön çepere balonları takın. Hem döne döne olmasın hem 150 balon gitmemiş olsun. Yani biz bunu 70 balonla falan hallederiz dedi. Peki dedik. Biz aldık balonlarımızı. Fakat Pinterest'te olan şu büyük balonlar, yani küçüklü büyüklü yapıyorlardı. Çünkü büyük balonları orada bulamadık. Tamam dedik, yani yapacak bir şey yok. Biraz eksik olsun. Sonrasında Batu'nun çok yakın bir abisi vardı. Perdemizi sağ olsun o halletti. Ve kendi evimde, giyinme odamda vesaire de kullanırım artık o perdeyi. Çünkü hani gerçekten ciddi bir bütçe verdik. Ama şu an yapacak olsam çiçekçilerde bu arabaları süsledikleri bence tül de aynı efekti verecek. Bence hiçbir farkı yok. Sonrasında hayal led aramaya başladık. Hayal ledlerin fiyatları gerçekten çok yüksek. Keşke bir video kesildi, kusura bakmayın. Keşke bir organizasyoncudan o gecelik hayal tülümüzü kiralasaymışız. Çünkü 300 liradan başlıyor. 500, 600'e internetten baktığımda özellikle. Ama işte atıyorum 175'e de var, 180'e de var. Biz 230 dedi, 180'e mi aldık, 200'e mi aldık? Öyle bir şey aldık. Çünkü hepsini toplu olarak almıştık.
Sonrasında bunları da hallettikten sonra geri kaldı hediyelik olarak ne dağıtacağımız. Ben herkesten birazcık daha değişik, işte kahve vesaire dağıtmaktansa ne dağıtabilirim diye düşündüğümde şöyle küçük bal kavanozları yapmaya karar verdim. Şöyle göreceksiniz. Burada isimliğimi de kendim yaptım. İpek Batuhan, işte sözümüzü balla kestik. 5.03.2021 yazıyor sadece. Masada da çok şık duruyor. Üstüne de küçük böyle renkli arılar koyduk. Bunu bu şekilde hallettik. Sonrasında söz masamızı hazırlayacağımız güne geldik. Onu da yine Batu ile olan fotoğraflarımızdan koyarım buralara. Bizim için bayağı heyecanlı bir gündü. Onları da hazırladıktan sonra söz günümüz geldi, çattı ve her şey hayal ettiğimiz gibi oldu aslında. Masamız bize ne kadara mal oldu derseniz 400 ile 450 arasında. Jardiniyer takımlarım kendim daha öncesinde almıştım. O yüzden o bütçede bir şeye mal oldu. Ama her şey çok istediğimiz gibi oldu. İstediğimiz gibi olmasa bile bizim için çok özel bir gün olduğu için açıkçası zaten hani küçük kusurları da gerçekten görmüyorsunuz. Evet, o gün çok stres yapıyorsunuz ama arkaya dönüp baktığınızda ya çok da önemli değilmiş diyorsunuz. Bu arada her şeyden bahsetmişken alyansımdan da bahsetmek istiyorum. Şöyle dümdüz eskiden anneannelerimizin, babaannelerimizin kullandığı alyanslardan satın almak istiyorduk biz. Biz <laughs> kuyumcuya Batu'yla giderken Batu diyordu ki ne olursun çok kalın olmasın, ne olursun çok kalın olmasın. Çünkü hani o işe gidiyor ve işte de kullanacağı için daha birazcık daha ince bir şeyler olsun falan. Tamam dedim ben de, hani en kötü ihtimal ben kalın bir şey istiyorum. Kalın alırız, sana ince alırız da geçtik. Fakat kuyumcuya gittiğimizde işler öyle olmadı. İnceleri takınca inceleri Batu da beğenmedi ve biz 10 milim miydi? 10 milim falan olması gerekiyor. Şunlardan aldık. Memnun muyum? Şöyle göstereyim. Günlük hayatta birazcık zor oluyor ve çiziliyor düz olduğu için. Ama dediğim gibi ilk alyans bence çok özel. Bir gün ince alyans, yani düğünden sonra aslında ince alyans almak istiyorum ama tabii ki bu alyansım duracak. Çünkü bunlar bizim ilk alyanslarımız. Dediğim gibi söz hazırlıklarımız bu şekilde oldu. İşte evlilik teklifi, nasıl tanıştık, işte düğün süreci vesaire falan derken aslında nasıl tanıştığımızı ben Batu ile çekmek istiyorum. Hem o da size bir merhaba demiş olsun. Evlilik teklifi falan filan derken bizim hikayemiz birazcık böyle diğer hikayelerden farklı. İsterseniz tabii ki o videoyu da çekerim. Umarım video yardımcı olmuştur. Dediğim gibi eğer Bursa'da yaşayanlarınız varsa işte gittiğimiz yerde yaptığımız şeylerde yardımcı olmaya çalışırım. Sözün diğer ayrıntılı tüm her şeyini görmek isterseniz de alttaki Instagram adresimi takip ederseniz oradan daha net videolarını vesaireyi görebilirsiniz. Kanalıma Abone olursanız çok mutlu olurum. Videoya da yorum yaparsanız, beğeni yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Dediğim gibi aklınıza takılan herhangi bir şey varsa soru sorabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.